İyi misin?
İyiyim, dayak yedim.
Yuvarlandığın merdiven de insaflıymış.
Siz bir de o merdivenin halini görün.
Abla.
Kız, Ninja yok. Leylim mi?
Annem de yok.
Ne yapacağız? Bilmiyorum.
Sen neredesin? Sen onları nereden buldun? Ay. Size yazıklar olsun.
Ustam hayırdır? Kardeştir, akrabadır bir sorun var galiba.
Oğlum o benim.
Oğlun mu?
Ne oldu, neye şaşırdın?
Erken çıkmışsın yola. Gencecik kadınsın sonuçta.
Ayşem çekil önümden.
Üstüme mi çıkacaksın? Geçsene şuradan abla.
Kız karayolunda mısın? Neyi çekil önümden?
Teyzem, dönüşte alırım seni ha. Kuyruk sokumu içine Feyyaz.
Moral olur diye.
Ay oldu bak bir.
Selma dükkanda. Van'a geri dönüyormuş.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Dikkatli gidin ha Selma.
Ne kaldı ki Van'da hatıralardan başka?
Güzel Günler yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.